Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta küçük bir tane parkur yapacağız. Bunu kendim yaptım. Küçük bir tane parkur ama bunları güncelleyeceğim falan, güncelleyip şey yapacağım. Nasıl diyeyim, bu parkuru daha da büyüteceğim işte arkadaşlar. Şu an minnak bir tane parkur ve hadi hemen parkura başlayalım. Hemen arkadaşlar buradan devam edelim. Orada bir tane sandık var. Sandığı açıp gideceğim. Uy, hayır yanlış yaptım aslında. O demiş şey geldi. Çok iyi. Arkadaşlar bende Nether'in kask vardı. Onun için şey yapmadım. Arkadaşlar bende Nether'in kazma vardı. Onun için kaskı takmayacağım. Kılıç. Tamam, bunlar yeter. Bunlar bana lazım. Oo arkadaşlar daha var. Hadi ay. Düşüyordu. Hadi hadi. Oo abi çok güzel yaptım. Ne çıktı? Su kovası. Oo Nether'in kazma çıktı. Çok iyi arkadaşlar. Çok iyi değil mi ya? Evet arkadaşlar. Oo, orada obsidianla kapatılmış bir yer var. Bunu Nether'in kazmayla şey yapabilir. Oo, bir şey yapmışlar. Arkadaşlar kırabiliyorum, çok güzel. Güzel. Aha. Evet. Abi çok güzel şeyler çıktı. Bayağı iyi. Arkadaşlar şimdi şunu yapalım. Şu botumuz yok ama iyi. Çok güzel.
Evet. Ama ben buradan... Acaba bu su kovası ne için? Allah'ım. Burada şey var. Peki sen yapmasan neyse. Arkadaşlar ben şurasını obsidian yapabilirim. Arkadaşlar geçelim hemen alıştırmaya. Arkadaşlar şu an alıştırma yapıyoruz. Bakalım nasılız. Hadi alıştırma başlasın. Ay. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunun devamını da yapıyorum. Hadi arkadaşlar gelin bunun devamını da yapalım. İlk önce bir yazalım. Benim de saat gün doğumu. Tamam arkadaşlar. Şimdi gelin devamını yapalım. Şimdi bana lav kovası lazım acil. Alayım. Bunun yerine arkadaşlar hemen buraya devam edelim. Arkadaşlar şu an biraz daha zorlaştırdım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz daha zorlaştırdım. Ve biraz obsidian lazım bana. Arkadaşlar daha iyisini yapmaya çalışıyorum şu an obsidian. Obsidian. Yanlış mı yazdım?
Şimdi arkadaşlar bunu daha da geliştirmem lazım. Onun için obsidian. Arkadaşlar başka da yapalım. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar şimdi biz bunları yapacağız. Şu sandığı açacağız ya. Evet arkadaşlar. Burada buraya metal kazma koyalım. Arkadaşlar şimdi buralar birleşmiş. Biz buradan geçemeyeceğimiz için bizim buraya blok koymamız lazım. Buraya arkadaşlar blok koya koya geçeceğiz. Bence mantıklı. Arkadaşlar bir tane bu sandıktan da blok da çıksa iyi olur. Bak mesela şu çık bunlar. Bir de obsidian çıksın. Şimdi biz bunları şey yapacağız. Evet. Hadi tekrar başlayalım. Arkadaşlar şu her yerde lav var. Şimdi şuraya atlamamız gerekiyor. Ve bu. Az daha yanıyordum. Demir şey arkadaşlar. Obsidian da var. Obsidian alalım ya. Lazım. Obsidian aldık mı? Ha, aldık. Şimdi çok zor. Şimdi Ay arkadaşlar yandım ya. Tekrar buraya atladım. Biu, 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 biu. Arkadaşlar ya böyle bir şans olabilir mi? Abi daha demin ne güzel gidiyordu. Nazar değdi bana. Abi zıplayamadım. Şansa bak. Ay. Arkadaşlar nazar değdi. Arkadaşlar ya. Çok zor olacak. Abi buradan geçmek zor. Arkadaşlar çok az benim. Hayır, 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 hayır. Yanıyorum, yanıyorum. Hayır, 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 olamaz. Az daha ölüyordum. Bir canım daha gitti. Ah! Ah! Öldüm. Abi çok kötü ya. Abi hadi kalk, çok uzun sürüyor. Az kaldı abi. Arkadaşlar benim ne tane kazmam oldu? Ne tane kazmam oldu? Yes be. Ya bir yana. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Şu ikisini şey yaparak obsidian oluşturabilirim. Umarım bu tarafa yaymaz çünkü bu tarafa yayarsa işim daha da zorlaşır. Aa, şu da yaymasın yeter. Ne oluyor? Arkadaşlar yanıyorum. Yeter. Allah'tan üzerimde nokta şey var.
Hayır, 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 hayır. Abi beni bana götürüyor. Hayır, beni bana götürüyor. Ana arkadaşlar artık obsidyen alamıyorum. Obsidyeni atmam gerekiyor. Arkadaşlar artık obsidyen atmam gerekiyor. Ne yapacağım? Ben senin baltayı da kırayım burayı. Çok kötü yer. Arkadaşlar sandık yok. Bakın bakın sandık yok. Arkadaşlar sandık yok. Eyvah. Alamıyorum arkadaşlar. Alamıyorum. Alamıyorum. Arkadaşlar alamıyorum. Eyvah. Eyvah. Anne. Ne yapacağım? Bir sonraki bölümde arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay.